Kastamonu Gündem Gazetesi ile dünün özeti başlıyor. İki otomobil çarpıştı. Bir yaralı. Taşköprü Çevre Yolu Sanayi Sitesi kavşağında sürücüleri öğrenilemeyen iki otomobil çarpıştı. Yaşanan kazada bir kişi yaralandı. Şarampole yuvarlandı, iki yaralı. Küre Iğdır Köyü Ulacık Mahallesi'nde hafif ticari araç sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi neticesinde yoldan çıkarak takla attı. İnşaat halindeki binada korkutan yangın. Abana'da inşaat halindeki binanın zemin katındaki inşaat malzemeleri bilinmeyen sebeple tutuştu. Kastamonu'da 30 yıl sonra Cumhuriyet Halk Partisi kazandı. Kastamonu Hasan Baltacı dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı Hasan Baltacı'nın resmi olmayan sonuçlara göre seçimleri kazandığının kesinleşmesi üzerine Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı tarafından zafer turu atılarak Cumhuriyet Meydanı'nda zafer konuşması gerçekleştirildi. 91 yaşında sandığa gidip oyunu kullandı. İhsan Gazi'de yaşayan 91 yaşındaki vatandaş iki kişinin kolundan tutunarak gittiği sandıkta oyunu kullandı. Ambulanslarla sandığa taşındılar. Oy kullanmak isteyen hasta, yaşlı ve engelliler ambulanslarla evlerinden alınarak oy kullanacakları sandıklara taşındı. Haberlerin devamı için kastamonugündemgazetesi.com sitesinden ya da Gündem 37 gazetesini bayilerden satın alarak takip edebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.